Ekonomi gelişmelerin dışında izleyicilerimizin merak ettiği, az önce reklama pas atarken bir başka konu seçim meselesi. Gerçi yine ekonomiyle ilgili ama şimdi erken seçim meselesi var. İşte Sayın Akşener'le Sayın Kılıçdaroğlu bir araya geldiler ve acilen seçime çağırdılar. Şimdiye kadar genelde durum tespiti yapıyorlardı. İşte şu böyle, bu böyle, şuna çözüm ama bugün artık gelinen nokta biz erken seçim Türkiye'nin bir an önce ihtiyacı var. Gerekçeleri de işte bu son gelişmeler, söylememize gerek yok. Zaten e, e, dakikalardır bu konuya değiniyoruz. Ekonomideki gelişmeler başta olmak üzere. E, erken seçim meselesi var. Bir yandan da tabii erken seçim olursa e, Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? İşte Kemal Kılıçdaroğlu dün, Sayın Kılıçdaroğlu Habertürk televizyonuna çıktı ve orada bir takım şeyler söyledi. Bununla ilgili işte daha çok adayın <clears throat> kim olacağından çok kimin olmayacağını tarif etti. Şimdi bu erken seçim meselesi konusunda gelinen nokta ne? Bir, Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan görüşmesinde erken seçim gündeme geldi mi Deniz? İki, Meral Akşener'le e, Kılıçdaroğlu'nun erken seçim çağrısı mutlaka konuşulmuştur iki lider arasında. Sana gelen bilgiler, kulisler.
Ya ben gelmediğini duydum. Zaten öyle bir şey gündemde olsa Sayın Bahçeli bunu öyle gizli kapaklı yapmaz. Açıktan söyler yani. Ee, hani erken seçim talep etse çıkar kamuoyuyla paylaşır bu görüşünü. Nasıl?
Daha önce defalarca yaptım.
Tabii tabii yani nasıl e, hani elli artı bir konusunda çıktı net bir şekilde ona karşı olduğunu, elli artı birin düşürülmesine karşı olduğunu söylediyse seçim istese onu da çıkar söyler. Yani gizli kapaklı bir buluşmada konuşmaz diye düşünüyorum. Zaten hani biraz perde arkasına bakınca onun konuşulmadığını da duydum. Erken seçim şöyle bir şey var. Şimdi barajı yüzde yediye düşüreceğiz diye açıkladılar. Bunun için seçim yasasında bir değişiklik yapılması gerekiyor. Şu ana kadar ses seda yok. Eğer bu bugün başlasalar Aralık'tan önce bitmez. Eğer Aralık'ta seçim yasası değişir de yüzde yedi baraj yüzde yediye çekilirse onun geçerli olabilmesi için bir yıl, bir tam yılın geçmesi gerekiyor.
Artık takvim mümkün değil yani.
Efendim? Evet, bir tam yıl geçmesi gerekiyor.
Artık takvim mümkün değil.
Bir tam yıl geçerse de eğer bir sonraki Aralık ayı, yani yirmi iki, iki bin yirmi iki Aralık ayı, kışın bu ülkede seçim yapılmaz. Yapılamaz yani Mart ayına kadar sıkıntı olur. Kar, kış, kıyamet. Yani evet, genelde Mart'tan sonra yapılır yani.
Genelde de yapılmadı. Yaz ayları ya da sonbahar ayları.
İlkbahar, ilkbahar ya da işte sonbahar, evet.
İlkbahar, sonbahar doğru.
Yani dolayısıyla da zaten hani e, hani iki pardon iki bin yirmi üçten bahsediyorum.
İlkbahar da istisnai.
iki bin yirmi üçün e, evet.
Haziran'ı.
Yani dolayısıyla da otomatik olarak
Bir küçük şey var yalnız. Eğer hakikaten hani şu tutmazsa bu oyun planı, ki tutacağı yolunda çok güçlü değil durum. Hani gerekirse eski seçim kurallarıyla gidilebilir.
Ha tabii o başka.
Eski yani hani yüzde yedi değil yüzde on falan.
Ya bu arada Murat e, plan diyorsun da şunu
Şimdi o
Yani onunla gidilebilir yani.
da ekley- ekleyeyim, belki e, konuşmanıza bir yön verir.
başka. O
Yani iktidarın bu planı aslında orta vadeli bir plan. Şimdi orta vadeli ekonomi planlarda üç yıl üç yıllık planlardır. Yani baktığında aslında evet, yani burada
Hayır, bu ay, aylardan bahsediyoruz artık.
ya
Aylardan bahsediyoruz.
burada
bu bu planın bence şu açıdan tutmaz. Bu plan bu plan başvurulmuş bir plan.
Aylardan bahsediyoruz.
Yani bu ülkede iki yüz milyar lira e, K G F e, şeyi dağıt, yani garanti fonunda devletin garanti verdiği krediler dağıtıldı ve o iki yüz milyar liranın K G F'nin yüzde onu on beşi amacı doğrultusunda kullanıldı. İnsanlar o faizle aldılar, gittiler dolar satın aldılar ya da lüks araçlar, lüks konutlar satın aldılar. Sadece yüzde on on beşi gidip de bunu yatırıma dönüştürdü. Yani bu, bu yöntem ülkeyi yatırıma götüren bir yöntem değil ki. Kamu bankaları faiz indirmiş. Gidelim bakalım tanıdık olmadığı zaman alabiliyor musunuz o düşük faizlerden? Yani kırk dereden su getiriyorlar. Artık yüz bin lirayı bile merkeze soruyorlar. Yani bu kadar ka- kamu bankaları faiz indirin. Öyle elinizi kolunuzu sallayarak gidip kamu bankasından kredi alamıyorsunuz ki. Çiftçilere yüz bin lira faizsiz kredi veriliyor. Adam, ben geçen gittiğimde Kars'ta gördüm, ahır başına yakılacak. Ona kredi al- almak için böyle cansiperhane uğraşıyor ve alamıyor. Ben yazdıktan sonra adamcağıza kredi vermişler. Ee, <laughs> bana teşekkür ediyordu. Yani o kadar
Ama kimdi o? Ee, Serdar Ortaç mıydı? Hani şu kadar borcu şey oldu.
evet Serdar Ortaç.
Ee, işte hani
ona gerek yok. Adam bir milyar
demiş ki Kamu Bankası'nın yetkilisi, ya size sizden de mi alacağız demiş, değil mi? Öyle bir şey. Nevşin sen daha iyi bilirsin bu şeyleri.
Evet, değil mi? İlk, ilk magazini daha çok yakından takip ediyorum. Covid, Covid krizinin şeyindeydi o,
Estağfurullah. Yani.
Doğru.
başındaydı. Ucuz kredi verilirken gündem olmuştu. Serdar Ortaç çağırmışlar. Ya Serdar Bey şey olmayın, mağdur olmayın, olur mu?
Mağdur olmayın ama bir, bu taraftan da biz hatta Fox Haber'de şey yapmıştık.
Arkanızda devlet var.
Bir taraftan da işte e, e, traktörü olan çiftçi e, sık boğaz edilip gel şu krediyi öde deniyor.
Evet. Ya şimdi öyle acayip şeyler var ki, birincisi mesela şimdi inşaat sektörünü ayakta tutmaya çalışıyor hükümet. Ondan da bir ucuz kredi pompalıyor. Şimdi fakat bu ucuz kredi, hem bu ucuz kredi nedeniyle hem de insanlar şimdi faiz alamıyor e, bankada. Yani paran bankada eriyor. İşte dolar işte iniyor, ne olacağı belli değil. Şimdi insanlar diyorlar ki ya ev alayım da işte arazi alayım da param değeri, değeri en azından erimesin param. Şimdi öyle bir sahte bir şey var. Yükselmekte olan talep var. Fakat öte yandan hani bu inşaat sektörünü ayakta tutsun diye kredi pompalıyorlar. İnşaat sektörü bitik durumda.
E, bununla ilgili bir haber hazırladık, oradan biliyorum. E, şimdi biz beş büyüğü konuşuyoruz. E, bir de daha küçükler var, daha orta boylu inşaat firmaları var. Mesela saççıyla konuştuk. Her gün saç için fiyat alıyorum diyor adam. Her gün. Dolar bu kadar volatil olduğu için evet
Demir de öyle. Çimen
İşte çimento fiyatları.
her gün fiyatı. Bütün inşaatlar durmuş durumda. Şimdi, proje, şimdi öyle acayiplikler var ki bu sistemde. Yani bir tarafını düzeltelim derken bir taraftan batıyor.
her sektörde var.
Bir tarafından bir taraftan batıyor.
Şimdi bu koşullarda seçime gidilmeyecek diyorsun Deniz.
Evet.
Yani bir de bu koşullar var.
Ya şöyle diyorum bak, ben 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 neden diyorum?
Yani sokak, piyasa gerçekleri zorlamayacak.
Ben elbette ki ülke ciddi bir darboğaza girerse, memur maaşları ödenemezse, ülke borçlarını çeviremezse vesaire, bununla baş edemez, seçime gitmekten başka şansı kalmaz ama ha tabii tabii ama ama şimdi öyle güzel bir düzen var ki yani işte Çiğdem'in bahsettiği kamu özel ortaklığı projeleri, işte bilmem büyük ihaleler, orada bir şey devam ediyor.
Enkaz bırakır geriye tabii o zaman da. Enkaz bırakır yani. Hep yetmişlere dönüyoruz hep. Nereye baksak yani.
Evet.
Oradan kazanan kazanıyor.
Aynen.
Oradaki insan, adam, ben şimdi şunu iddia ediyorum, çıksın aksini söylesin. Ben işte ekmek elden su gölden yaşayacağım Deniz Zeyrek olarak. Ayda da yüz on bin lira para kazanacağım. Eko, durum, ekonomik durum kötü değil dersem garipser misiniz bunu?
Peki ben burada şunu anlam, şunu anlıyorum ama Cumhurbaşkanı niye seçime gitsin?
Yani
Niye gitsin ki? Yani kötü olsun, tamam kötü, ekonomi kötü falan. E,
Cumhurbaşkanı işte gitmez şuna, şimdi gitmez şu nedenle gitmez, e, büyük ihtimalle kaybedebilir.
e git niye? Aynen, niye gitsin?
Yani şu andaki bütün sosyal şey araştırmalar bunu gösteriyor.
Masaya gelen bütün kamuoyu anketleri kötü.
Evet.
Bunu gösteriyor. Yani bunu kendi, bir de şöyle bir şey var işte, İçişleri Bakanı söyledi, on beş buçuk puan fark var bizim lehimize. Yani o zaman buyurun yapın, niye yapmıyorsunuz seçimi? Güven tazeleyin. Aldığınız rüzgarla yeniden sıfırdan başlayın ve bu sayede, çünkü demokrasilerde seçim her zaman sinerji oluşturur, ekonomiye de pozitif yansır. O zaman yüzde on beş buçuk farkla, on beş buçuk puan farkla iktidar olun, güven tazeleyin, yolunuza devam edin. Ama ben şunu iddia ediyorum, şu andaki mevcut düzen birilerinin işine yarıyor ve o birileri de ülkenin seçime gitmesini istemiyor. Bu şekilde sonuna kadar devam etmek istiyor.
Yani programın başında söylediğimiz T L zedelerle dolar zadeler mi?
T L Z'de, ben artık hani T L Z'de
Yani dolar zadelerin işine geliyor. Yani şu anda seçime gitmek istemeyen dolar zadeler.
e tabii niye gitsin adam?
Sürekli kazanıyorlar.
Niye niye gitsin?
Yani
Ya şöyle düşünün, bakın yüz bin dolarınız var. Bir ev alacaksınız. Gittiniz sekiz yüz, sekiz yüz otuz bin liraya bir ev buldunuz.
Tereddüt ettiniz. Öbür tarafta da bir milyon yüz bin liralık başka bir ev var. O daha güzel. Sadece iki haftada bir, dur işte iki, ama iki haftada o kadar da olmuyor yani.
Öyle olmuyor abi. Dolar fiyatına endeksli yükseliyor evin fiyatı da. Oluyor tabii ki, herkes ona endekslemiş durumda.
Şeydeki yani düşün sekiz yüz elli bin liran birdenbire iki hafta içinde bir milyon yüz elli bin oluyor.
Olmaz olur mu? Yok, öyle olmuyor işte o.
Ben yaşadım. Bir arkadaşım aldı. Yani yüz bin euroya alacaktı. Ee, o artış yüzünden üstüne yani para tamamlaması gerekirken üstüne para, para kaldı cebinde.
Şu anda hali hazırda yani böyle benim gördüğüm böyle milyon milyon dolarlarla oynayanlar işte o bilmiyorum. Merkez Bankası kararı öncesi dolar iner çıkarken artık neyse o spekülasyonlardan yararlananlar falan haricinde milyon milyon doları yoksa şu sistemden kazanan yok. Benim gördüğüm kadarıyla.
Bu arada Kemal Bey bir tweet atmış. Ee, bizim meclis muhabirimiz ve aynı zamanda Parlamento Muhabirleri Dernek Başkanı Kemal Aktaş göndermiş. Halkımızı kaderine terk etmiş bir saray iktidarı var. Astronomik gıda fiyatları bir yana pek çok üründe kota uygulanmaya başlandı. Yeterli gıda yok. Gıda sektörü paydaşlarını davet ettim. Yarın kara kışı konuşacağız. Birlikte ne yapabileceğimize bakacağız. Yani enerjicilerden sonra şimdi gıdacıları topluyor Sayın Kılıçdaroğlu.
Hmm.
Hmm.
Yarın artık bugündür olduğuna göre bugün.
Yani bugün tabii saate
Evet, bugün.
<laughs>
baktığımızda doğru, haklısın.
Yani gıdacıların da şöyle bir sorunu var.
bir, bir, bir mesaj da ben okuyabilir miyim?
Tabii.
Şimdi mesela şöyle. Türkiye yoksul bir ülke değil. Sadece çok kötü yönetiliyor. Neyse ki gidişatı düzeltmek elinizde, seçmene hitap ediyor yani. Gidişatı düzeltmek elinizde. Yapacağınız en acil şey seçim istemek ve ülkeyi satanlara derslerini sandıkta vermek. Sonrasında işlerin ne kadar hızlı düzeldiğini görünce çok şaşıracaksınız. Seçim hemen şimdi diye de hani hem hem
E, şey yapmış.
Hashtag.
e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem Akşener'in attığı e, aldığı etiketi, hashtag'i koymuş Selahattin Demirtaş.
Etiket.
Hmm.
Evet.
Meral Hanım da Merkez Bankası'nın e, sayfada çalışma yapılmaktadır görüntüsünü alıp paylaşmış Twitter'da Meral Akşener.
Şimdi
Evet.
Kimileri de kızıyor muhalefete ya bir tek tweet atıyorlar.
bu arada bu arada şu an itibariyle benzin de zamlandı Çiğdem.
Kardeşim tweet'e biz de atarız diye.
Öyle mi?
Evet.
Yayınlandı mı resmi gazetede?
Yayınlandı mı?
Yani Murat.
Resmi gazeteyi görebiliyor muyuz? Ben göremiyorum.
Yok, hala açılmıyor.
Yok, hala
Evet
Ben sürekli
göremiyoruz.
arkadaşlar.
şey yapıyorum. Önümde benim yok.
Türkiye'nin en çok okunan gazetesi.
Henüz görünmüyor ama konfirme ettik mi?
Şu anda resmi gazete olacak yani çıkınca.
Neymiş?
Benzin konusunu.
Hmm. Sayfada çalışma yapılmaktadır diyor hala.
Evet, resmi gazetede.
Evet evet. Gece yarısından geçerli olmak üzere zaten gündüz açıklanan şeyi söylüyorlar.
Zam gelmiş.
Yani yani biz, yeni bir zam gelmedi ama gündüz açıklandı, gece yarısından geçerli şu anda.
Şey yapalım. O zaman ne, ne kadar benzin, mazot, otogaz, biri elli kuruş, biri elli iki kuruş, biri kırk beş kuruş diye biliyorum.
Evet.
Öyle mi olmuş yani?
Evet.
Hangisine kadar?
Şu anda ne kadar zam geldi gece yarısından itibaren arkadaşlar? elli, benzin elli iki, motorin elli kuruş zam.
Otogazda kırk beş galiba.
Otogazda kırk beş. Evet.